Kan şekerinizi yönetmekte zorlanıyor musunuz? Bu 10 yiyecek, kan şekerinizi düşürmenize ve kontrolü yeniden ele almanıza yardımcı olabilir. Bugünkü videomuzda kan şekerinizi hızla düşürmek için tüketmeniz gereken en iyi 10 yiyeceği ele alacağız. Burada sadece biraz rahatlamaktan bahsetmiyoruz. Kan şekeri seviyenizi dengeye getirmeye ve orada tutmaya yardımcı olabilecek gerçek yiyeceklerden bahsediyoruz. Hadi başlayalım. 1 numara, yağlı balık. Diyabet dostu proteinler söz konusu olduğunda yağlı balıklar listenin başında yer alır. Somon, uskumru ve sardalya omega 3 yağ asitleriyle doludur. Bu da insülin duyarlılığını artırdığı ve vücuttaki iltihabı azalttığı gösterilmiştir. İltihap, insülin direnci söz konusu olduğunda en büyük suçlulardan biridir. Bu nedenle yağlı balık yemek, diyabetle ilgili komplikasyon riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Omega 3'ler ayrıca kalp hastalığı riskini düşürmeye de yardımcı olur ki bu birçok diyabetli için bir endişe kaynağıdır. Yağlı balıklarda bulunan yağlar, kan damarı fonksiyonunu iyileştirmeye ve atar damarlarda plak birikimi olasılığını azaltmaya yardımcı olabilir. Bu da diyabeti yönetirken özellikle önemlidir. Akşam yemeği tabağınıza ızgara somon fileto ekleyin veya kan şekeri sorunlarıyla savaşmak için vücudunuza ihtiyaç duyduğu besinleri vermek için salatanıza biraz sardalya ekleyin. 2 numara. Yumurta. Yumurta içindeki kolesterol yüzünden genelde kötü bilinir ama şeker hastaları için aslında beslenmenize katabileceğiniz harika bir yiyecek. Harika bir kaliteli protein kaynağıdır ve sizi daha uzun süre tok tutar. Bu da aşırı yemeği ve kan şekeri dalgalanmalarını önlemeye yardımcı olabilir. Yumurtanın kan şekeri seviyeleri üzerinde çok az etkisi vardır. Bu da onları kan şekerini yönetmek isteyen şeker hastaları için mükemmel kılar. Ayrıca hücrelerinizin düzgün çalışmasında rol oynayan kolin gibi besinler açısından da zengindirler. Kahvaltıda yumurta yemek, kan şekerinizi yükseltmeden gün boyunca enerjik kalmanızı sağlayabilir. American Journal of Clinical Nutrition'da yayınlanan bir araştırma, yumurta tüketiminin tip 2 diyabetli bireylerde kan şekeri seviyelerini yükseltmediğini gösterdi. Bu da onları glikoz seviyelerini daha etkili bir şekilde yönetmek isteyen herkes için harika bir seçenek haline getiriyor.
3 numara, yapraklı yeşillikler. Yapraklı yeşillikler, yiyecek dünyasının süper kahramanları gibidir ve özellikle şeker hastaları için çok önemlidir. Lif ve besinlerle dolu bu yeşillikler, karbonhidrat açısından düşüktür. Yani kan şekerinizi yükseltmezler. Aslında yapraklı yeşillikler magnezyumla doludur. Bu da insülin duyarlılığını düzenlemeye ve kan şekerinizi sabit tutmaya yardımcı olabilir. Ispanak, lahana ve pazı hepsi harika seçeneklerdir. Bu yeşilliklerin glisemik indeksi çok düşüktür. Bu da kan şekerinde hızlı artışlara neden olmayacakları anlamına gelir. Yani ister salataya, ister smoothie'ye, isterse de sote yemeğe ekleyin, şeker yönetimine yardımcı olan harika bir lif ve antioksidan kaynağı elde edersiniz. Araştırmalar, daha fazla magnezyum açısından zengin gıda tüketmenin kan şekeri kontrolünü iyileştirmeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Bu da demek oluyor ki, beslenmenize düzenli olarak yapraklı yeşillikleri dahil ederek vücudunuza daha iyi çalışması ve kan şekeri yükselmeleriyle savaşması için gereken araçları veriyorsunuz. Sıradaki 4 numara avokadolar. Avokadolar doğanın tereyağı gibidir. Ama suçluluk duymadan yiyebilirsiniz. Bu kremalı meyveler kalp dostu yağlar ve lif açısından zengindir ve düşük karbonhidratlı olmalarıyla bilinirler. En iyi yanı ne mi? Kan şekeri seviyeniz üzerinde çok az etkisi vardır. Bu da onları diyabeti yönetmek isteyen herkes için mükemmel kılar. Avokadolardaki sağlıklı tekli doymamış yağlar, insülin duyarlılığını artırmaya yardımcı olur. Yani vücudunuz ürettiği insülini daha iyi kullanır. Bu, zamanla daha iyi kan şekeri kontrolüne yol açabilir. Ayrıca avokadolardaki lif, karbonhidratların sindirimini yavaşlatır. Bu da yemeklerden sonra ani kan şekeri yükselmelerini önlemeye yardımcı olur. Sadece kan şekerini dengelemekle kalmazlar. Avokadolar aynı zamanda potasyum açısından da zengindir. Bu da sodyum seviyelerini dengelemeye ve kalbinizi sağlıklı tutmaya yardımcı olabilir. Diyabetiniz olduğunda bu önemli bir husustur. Sıradaki 5 numara tatlı patatesler. Kan şekerinde ani yükselişlere neden olabilen normal beyaz patateslerin aksine tatlı patatesler diyabet dostu bir seçenektir. Tatlı patatesler lif açısından zengindir ve daha düşük bir glisemik indekse sahiptir. Bu da kan şekerinizin o kadar hızlı yükselmesine neden olmayacakları anlamına gelir. Tatlı patateslerdeki lif, karbonhidratların sindirimini yavaşlatmaya yardımcı olur. Bu da vücudunuzun şekeri daha kademeli olarak işlemesini kolaylaştırır.
Ayrıca tatlı patatesler, sağlıklı görüşü korumak için gerekli olan A vitamini ve beta karoten açısından zengindir. Bu, diyabetliler için yaygın bir endişedir. Normal patateslerinizi fırınlanmış tatlı patateslerle değiştirmeyi veya lezzetli ve kan şekeri dostu bir yemek için güveçlere ve çorbalara eklemeyi deneyin. 6. sıradaki yiyeceğimiz badem. Bademler sadece çıtır çıtır bir atıştırmalık değil, aynı zamanda kan şekeri seviyesini düşürmeye yardımcı olan harika bir yiyecek. Bu küçük kuru yemişler sağlıklı yağlar, lif ve protein açısından zengindir. Bunların hepsi gün boyunca kan şekeri seviyesini sabit tutmaya yardımcı olur. Bademdeki sağlıklı yağlar, şekerin kan dolaşımına emilimini yavaşlatarak kan şekeri ani yükselişlerini önler. Ayrıca bademler insülin duyarlılığını artırdığı ve kan şekeri kontrolünü desteklediği gösterilen magnezyum açısından da zengindir. İster atıştırmalık olarak yiyin, ister salatalara ekleyin, ister badem ezmesini sürün. Bademler, kan şekeri seviyenizi dengelemeye yardımcı olan lezzetli ve besleyici bir yoldur. 7. yiyeceğimiz çilekler. Çilekler harika bir antioksidan, lif ve vitamin kaynağıdır. Kan şekeri seviyelerini düşürmek isteyen şeker hastaları için harika bir seçimdir. Yaban mersini, çilek ve böğürtlenin glisemik indeksi düşüktür. Yani kan şekeri üzerinde çok az etkisi vardır. Çileklerdeki antioksidanlar, özellikle antosiyaninler, insülin duyarlılığının artması ve kan şekeri kontrolünün daha iyi olmasıyla ilişkilendirilmiştir. Çilekler aynı zamanda lif açısından da zengindir. Bu da şekerin kan dolaşımına emilimini yavaşlatır. Böylece zamanla çok zararlı olabilecek kan şekeri ani yükselişlerini önler. İster sabah yoğurdunuza ekleyin, ister smoothie'nize karıştırın, ister atıştırmalık olarak tüketin, çilekler kan şekerini yönetmeye yardımcı olan tatlı ve sağlıklı bir yoldur. 8 numara, elmalar. Elmalar yüksek lif içerikleri, özellikle de çözünür lif sayesinde kan şekerini yönetmek için harika bir seçimdir. Bu lif türü, karbonhidratların sindirimini yavaşlatarak kan şekerindeki ani yükselişleri önlemeye yardımcı olur. Glikoz emilimini düzenleyerek elmalar gün boyunca kan şekeri seviyenizi daha istikrarlı tutmanıza yardımcı olur. Lifin yanı sıra elmalar flavonoidler gibi antioksidanlarla doludur. Bunlar iltihabı azaltır ve insülin duyarlılığını artırır. Bu bileşikler genel metabolik sağlığa katkıda bulunur. Bu da elmaları diyabet yönetimi yapanlar için faydalı bir yiyecek yapar.
Düzenli olarak elma yemek, tip 2 diyabet geliştirme riskini de azaltabilir. Doğal tatlılıkları ve düşük kalori içerikleriyle elmalar, pratik bir atıştırmalık olarak tercih edilebilir. Onları çiğ olarak salatalarda dilimlenmiş veya smoothie'lere karıştırarak tüketerek diyabet dostu diyetinize hem besin hem de lezzet katabilirsiniz. 9 numara, sarımsak. Sarımsak sadece yemeklerinize lezzet katmakla kalmaz, aynı zamanda kan şekeri seviyelerini düşürmek için de harikadır. Sarımsak, insülin duyarlılığını artırmaya ve kan şekerini düzenlemeye yardımcı olan kükürt bileşikleri içerir. Bazı araştırmalar, sarımsağın tip 2 diyabetli kişilerde açlık kan şekeri seviyelerini azaltabileceğini göstermiştir. Kan şekeri faydalarının yanı sıra sarımsak güçlü anti-inflamatuar özelliklere sahiptir ve diyabetli kişiler için önemli olan kalp hastalığı riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Yemeklerinize sarımsak eklemek veya çiğ olarak garnitür olarak kullanmak, kan şekerinizi doğal yolla yönetmenize yardımcı olabilir. Sarımsağın tüm faydalarından yararlanmak istiyorsanız, günlük yemeklerinize dahil etmeyi deneyin ve kan şekerinizi kontrol altında tutmanıza nasıl yardımcı olabileceğini görün. 10 numara, Chia tohumları. Chia tohumları küçük olabilir ama diyabetliler için inanılmaz faydalı besinlerle dolu. Bu minik tohumlar lif, omega 3 yağ asitleri ve antioksidanlarla dolu. Hepsi de kan şekerini dengede tutmaya yardımcı oluyor. Chia tohumlarındaki lif sıvıyla karıştığında jel benzeri bir madde oluşturur. Bu da şekerin kan dolaşımına emilimini yavaşlatmaya yardımcı olur. Bu sayede yemeklerden sonra kan şekerindeki ani yükselmeleri önlemek için ideal bir besin haline gelirler. Smoothie'lerinize, yoğurdunuza veya yulaf ezmenize chia tohumu ekleyerek kan şekerinizi dengeleyen bir destek alabilirsiniz. Bu aynı zamanda sizi tok ve memnun hissettirecektir. Bu yiyecekler kan şekerini yönetmenize kesinlikle yardımcı olsa da profesyonel tıbbi bakımın yerini tutmazlar. Diyabetle uğraşıyorsanız düzenli kontrollerle ve doktorunuzla konuşarak sağlığınızı takip etmeniz çok önemli. Eğer açıklanamayan kilo kaybı yaşamaya başlarsanız, özellikle de diyetinizde veya aktivite seviyenizde önemli bir değişiklik yapmadıysanız, doktorunuzla iletişime geçmeniz önemlidir.
Tam bir gece uykusundan sonra bile aşırı yorgunluk, kan şekerinizin olması gerektiği kadar sabit olmadığının bir işareti olabilir. Bulanık görme de başka bir potansiyel tehlike işaretidir. Yüksek kan şekeri, dokularınızdan, gözleriniz de dahil olmak üzere sıvı çekebilir ve bu da bulanık görmeye neden olabilir. Ayrıca sürekli susuyorsanız veya sürekli tuvalete koşuyorsanız, bu kan şekeri seviyelerinizin dikkat gerektirdiğinin bir göstergesi olabilir. Doktorunuzu düzenli olarak görmek, diyabet bakımınızda aktif kalmanıza yardımcı olur. Bu sadece ortaya çıkan sorunları çözmekle ilgili değil, aynı zamanda komplikasyonları önlemek için durumunuzu yönetmekle de ilgili. Doktorunuz size özel tavsiyelerde bulunabilir, gerekirse ilaçlarınızı ayarlayabilir ve kan şekerinizi kontrol altında tutmanıza yardımcı olabilir. İhtiyacınız olduğunda destek almak için çekinmeyin. Unutmayın, diyabeti yönetmek bir mücadele olmak zorunda değil. Bu yiyecekleri diyetinize dahil ederek daha iyi kan şekeri kontrolüne ve daha sağlıklı bir yaşam tarzına doğru adımlar atıyorsunuz. Daha kolay sağlıklı ipuçları için şimdi abone olun.